Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ve de çok lezzetli olan fırında yumuşacık beyaz et tarifimi paylaşmak istiyorum. Kabımın içerisine bir su bardağı yoğurdu sulu kısımlarıyla birlikte alıyorum. Üzerine bir dolu yemek kaşığı un, bir çay bardağından yaklaşık bir parmak kadar eksik olacak şekilde sıvı yağ, yeteri kadar tuz, yeteri kadar pul biber ve karabiber ekleyip iyice karıştırıyorum. Daha sonra üzerine yedi yüz elli gram kadar tavuk bonfile gördüğünüz gibi bu şekilde doğrayalım. İyice yıkayıp suyunu da süzdürdükten sonra sosumun içerisine ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Ve kapağını kapatarak buzdolabına kaldırıyorum. Yaklaşık iki saat kadar buzdolabında bekletelim. Daha sonra tekrar bir karıştırıyorum ve borcamı yağlıyorum. Tek sıra halinde borcama diziyorum tavuklarımı. Kalan sosu da üzerine döküyorum ve üzerine yaydıktan sonra iki yüz derecelik ısınmış fırında yaklaşık kırk beş dakika kadar üzeri kızarana dek pişirelim. Bakın gördüğünüz gibi tavuğum fırından çıktı. Kenarındaki yanık kısımlarını görüyorsunuz ama tavuğum yanmadı. Sadece sosu kenarlarından yanık yanık gözüktü. Merak etmeyin, tavuk yanmıyor. Nar gibi kızardı ve yumuşacık oldu. Kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız.